Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Gündemimizde son derece önemli haberler var Rojava ile ilgili. Onları sizlere paylaşacağız. Şimdi bültenimize başlamadan önce bu bir ricadır. Bu bir emir değil arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bu hatırlatmayı yapıyorum diyorlar, çok bizi sıkıyorsun. Herkes bir yayını beğenebilir mi arkadaşlar? Yayını beğenmeyenler için. Bir de abone olmayan arkadaşlarımız videonun altında abone ol butonu var. Abone olarak bizi desteklemenizi istiyoruz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyorum. E, bültenimize başlayalım sevgili dostlar. Dediğimiz gibi sevgili dostlar, Demokratik Suriye Genel Komut- Genel Komutanı Mazlum Kobani, Suriye'nin tamamında savaş durmuşken Kobani ve çevresinde çatışmaların sürdüğünü belirterek on yıl önce olduğu gibi bugün de Kobani için uluslararası bir desteğe ihtiyaç var. Buna karşı herkesin sesini yükseltilmelidir açıklamasında bulundu. İngiltere'nin başkenti Londra'da Rojava Özerk Yönetimi'nin bir heyetin de katılımcıyla bugün Kobani direnişin onuncu yıl dönümü vesilesiyle bir etkinlik düzenlenecek. Etkinlik videoya mesaj gönderen Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani bugün Kobani ve çevresinde devam eden çatışmalara dikkat çekti. Kobani Suriye'de başlayan yeni tarihsel sürece katılmak istediklerini söyledi ve Mazlum Kobani'nin mesajı şu şekilde sevgili dostlar. Hemen hepsini sizlere aktarayım. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı ve savaşçıları adına tüm konukları ve katılımcıları selamlıyorum. Bugün burada Kobani için hazır bulunmamız için gurur kaynağıdır ve çok değerlidir. Kobani direnişinin üzerinden on yıl geçti ama bugüne kadar da etkisi ve önemi devam ediyor. Kobani önemi şudur. IŞİD'e karşı savaşta Orta Doğu'daki devletlerin orduları yenilirken bir grup özgürlük savaşçısı genç Kobani'de ilk defa IŞİD'e dur dedi ve direndi. Onların bu direnişi tüm dünyaya ses getirdi. Teröre karşı duran herkes Kobani'de birleşti. Gerek Orta Doğu'daki ve gerekse tüm dünyanın değişik ülkelerine özgürlük yanlısı gençler gelip onlara katıldı. Uluslararası koalisyon da Kobani'de direnen gençlere destek verdi. Sonuçta IŞİD durduruldu ve daha sonra IŞİD'in gerileme süreci başladı. IŞİD bu savaşta önemli önemli oranda güç kaybetti, zayıfladı. Daha sonra birçok yerde geriledi. Kobani ve çevresinde beş ay süren bu savaşta bin iki yüz savaşçımız yaşamını yitirdi. Binlerce kişi yaralandı. Bu vesileyle şehitlerimizi bir kez daha anıyorum. Binlerce dostumuz gelip bu savaşta bizimle yer aldı. Onlara destek ve yardım, yer aldı.
Destek ve yardımlar için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün bir kez daha Kobani üzerine savaş var. Suriye'nin tamamında savaş durmuş ancak Kobani etrafında çatışmalar sürüyor. Bugün yine Kobani'deki gençler ve güçlerimiz büyük bir direniş sergiliyor. Bir aydan beri de saldırılar püskürtüyorlar. on yıl önce olduğu gibi bugün de Kobani için uluslararası bir desteğe ihtiyaç var. Buna karşı herkesin sesini yükseltilmeli. Savaşın durması için tepkiler daha güçlü şekilde dile getirilmeli. Herkes buna dur demeli ve Kobani çevresinde çatışmalar sona ermelidir. Suriye'de yeni bir tarihsel süreç başladı. elli yıldan fazla bir süredir Suriye'yi diktatörce yönetenler, yöneten Esad rejimi yenildi. Biz Demokratik Suriye güçleri ve Kürt Arabıyla Kuzeydoğu Suriye'nin tüm bileşenleri olarak Suriye'deki yeni sürece katılmaya hazırız. Ademi merkezci tüm renkleri kendi temsilini bulabileceği, demokrasinin ve istikrarın hakim olduğu, tüm bileşenlerin büyük bir adalet ortamda yaşayabileceği bir Suriye'nin inşası için hazırız. Ve Rojava Özerk Yönetimi Londra'da olduğunu da sizlerle paylaşalım sevgili dostlar. Mazlum Kobani Londra'ya bu mesajı verdiğini biliyoruz. Şimdi mesela İlham Ahmet de Londra'dayken dikkat çekerseniz bir diğer fotoğraf gelsin sevgili Recep. Diğer fotoğraf gelsin. Mazlum bakın H D P'de siyaset yapan Sayın Osman Baydemir de Londra'da Rojava, Rojava heyetinin Londra'daki temsiliyeti görüşmesinde onun da orada hazır olduğunu da sizlere paylaşalım. Bu da son derece e, önemli bir haber olarak e, geçmemiz gerekir. Osman Baydemir'in orada olması ve e, İlhan Ahmet Londra parlamentosunda konuşmuş. Kürtler için müjdeli haber vermeyi temin ediyoruz. Evet, Kürt halkı için müjdeli haber vermek için temin ediyoruz diyor. E, bu müjdeli haberi de e, ne olduğunu az çok biliyorsun. Federal yapı. Evet, federal yapı. Aynı nasıl Irak'ta, Kuzey Irak'ta bulunan bir federal yapı varsa Suriye için de federal bir yapının e, söz konusu olabileceğini sizlere paylaşalım. Yani e, büyük ihtimalle Türkiye'de destekleyecek ama tabii ki Türkiye'nin şartları var. Onu da birazdan e, sizlere aktaracağım. Yani tabii ki bu bizim e, tahmini yorumlarımız. Yani Türkiye'nin destek olup olmayacağı, hangi şartlara destek olacağını birazdan onu sizlere aktaracağım. Ama öncesinde İlhan Ahmet'in e, Londra parlamentosunda yapmış olduğu konuşmayı da sizlere aktaralım. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi Dış İlişkiler Sorumlusu İlhan Ahmet, Londra parlamentosunda düzenlenen panelde yaptığı açıklamada Kürtler arası diyalogda çok ciddi gelişmeler kaydedildi ve kısa bir süre içerisinde, içerisinde Kürtlerin müjdeli haber vermeyi temin ettiklerini söyledi. Ahmet, Center for Kurdish e, Press tarafından İngiliz parlamentosunda düzenlenen panelde Rojava'daki kritik durum, Demokratik Suriye güçleriyle Suriye destekli, e, Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu arasındaki çatışmalar, Suriye Kürt Ulusal Konseyi ve Kürt Ulusal Birliği arasındaki diyalog ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Esad rejimi çökmesinin ardından Kuzey ve Doğu Suriye dışındaki tüm bölgelerde çatışmaların durduğunu belirten Ahmet, ancak tam tersi kendi bölgelerinde güvenlik durumunun Türkiye'nin attığı adımlar nedeniyle maalesef kötüleştiği ve Ankara yönetimi de durumu iyileştirmesine izin vermediğini ifade etmiş. Ahmet, Şam'da tanınan bir otorite olarak H T Ş ile diyalog içerisinde kalmayı ve bundan sonra yeni Suriye'nin tüm oluşumları doğru bir şekilde hükümete temsil edilmesini temenni ettiklerini aktardı. Orta Doğu ve özellikle Suriye'de meydana gelen hız değişimi arkasında Hamas hareketinin İsrail'e yönelik yedi Ekim iki bin yirmi üçte düzenlediği saldırıda yer aldığını altını çizen Ahmet, Suriye'deki mevcut durumu da geçici olarak olduğunu ve kısa zamanda bir ulusal diyalog konferansı düzenlemesi e, beklediklerini dile getirmiş ve Kürt sorunu için Türkiye'de de bir çözüm sürecinin başlattığını hatırlatan Ahmet, ancak diğer taraflar Türkiye Kürtlere karşı hem söylem hem de sahada çok saldırgan bir politika izliyor. Kendi içerisinde büyük bir çelişkidir ifadesini kullandı ve Türkiye'nin Rojava'nın gelişmesine şans tanımıyor e, açıklamasında da bulunmuş sevgili dostlar. Bu da son derece e, önemli bir açıklama ve özellikle şunu dile getiriyor. Federal olmayan bir Suriye'de barış olmayacaktır. Bu son derece önemli. Diyor ki Kürtler dışında Suriye'nin genelinde ve diğer oluşumlar arasında demokratik bir zemin oluşması için federal bir Suriye'nin elzemen olduğunu dikkat çeken Rojavalı yönetici, federal bir yönetimden yoksun Suriye'ye barış gelmeyecektir. Aksi takdirde merkezi bir Suriye iç savaşın fitilini ateşleyecektir. Bu yüzden federal bir Suriye güvenlik, istikrar ve barış getirecektir konuşmasında da bulunmuş. Yani açık net bir şekilde federal yapı istiyorlar. Rojava Özerk Yönetimi e, federalizmi istiyorlar. Bu da son derece önemli bir haber. Aslında ben şuna yorumluyorum. Bakın, Devlet Bahçeli bugün grup toplantısında konuştu. Devlet Bahçeli grup toplantısında konuştu. P K K'nin bittiği şartsız olarak açıklanmalıdır diyor. P K K'nin bittiği şartsız olarak açıklanmalıdır diyor. DEM Parti heyetine bakıyoruz zaten İlhan Ahmet de Rojava Özerk Yönetimi dış e, sorumlusu da bunu söylüyor. Türkiye'de başlayan bir süreç olduğunu ve bu süreçten de hala Türkiye'nin saldırdığını e, görüyoruz diyor. Yani e, benim anladığım kadarıyla bütün e, konunun Rojava üzerine durduklarını net bir şekilde anlayabiliyoruz. E, yani e, bu benim yorumumdur. Büyük ihtimalle Abdullah Öcalan'la yapılan görüşme işte Türkiye'de P K K'nın bitmesi, P K K'nın bitmesi, silahları bırakması karşılığında e, Rojava özerk yönetimi federal yapıya kavuşması için Türkiye'nin karşı çıkmayacağını düşünüyorum. Bütün pazarlığın Rojava olduğunu net bir şekilde e, anlamamız gerekir. Ben en azından bu şekil okuyorum. Ben bu şekil okuyorum. Yani düşünün e, zaten Devlet Bahçeli sürekli süreçle ilgili olumlu gelişmeler olduğunu söylüyor. DEM Parti heyeti de olumlu e, sürecin geçtiğini söylüyor. Ve dikkat ederseniz bu görüşmeler başladığı günden bu yana bütün her şey Rojava, Rojava üzerinde şekilleniyor. E, Türkiye'nin e, eğer yani e, Rojava Özerk Yönetimi federal yapısını ilan ederse ve P K K'de, bakın P K K'de e, Türkiye karşı silah kullanmayacağını ve Türkiye karşı silah kullanmayacağını e, ve tamamen silahlı mücadeleyi bırakacağını ilan ederse, şimdi P K K ile Y P G ayrı böyle düşünün. E, eğer bunu kabul ederse büyük ihtimalle federal bir yapıya e, izin verileceğini şimdiden benim tahminimce bu şekil. Ben bu şekil görüyorum. Ama ne olup ne biteceğini elbette göreceğiz. Zaten e, geçmişteki iki bin on üç iki bin on beş çözüm sürecinde her şey nerede bozuldu? Rojava konusunda bozuldu. Şimdi bazıları diyor işte seni başkan yaptırmayacağız kelimesinden dolayı çözüm süreci bozuldu. Biz de bunu daha önce bazen dile getiriyorduk. Ama sonra e, işte İmralı notlarına baktığımız zaman, çözüm süreci notlara baktığımız zaman bütün meselenin, asıl meselenin e, Suriye'deki Rojava özerk bölgesi olduğunu da az çok e, anladık. Bunun için zaten benim tahminime göre Türkiye bu aralar Rojava'ya e, saldırılar, operasyonlar e, başlattığını görebiliyoruz. Yani şimdi barış masası kurulduğu zaman, bir süreç başlattığı zaman iki tarafta gücünü göstermeye çalışır. Masada güçlü durabilmek için güç gösterir. Türkiye'de büyük ihtimalle Rojava için e, gücünü e, gösterdiğini diye düşünüyoruz. Asıl mesele Rojava, çünkü İlhan Ahmet'in Londra parlamentosunda yapmış olduğu açıklama yani son derece önemliydi. Diyor ki federal olmayan bir Suriye'de barış olmayacaktır. Kürtler dışında Suriye'nin genelinde de diyor ki diğer oluşumlar arasında da demokratik bir zemin oluşması için federal bir Suriye'nin elzemen olduğunu dikkat çeken Rojavalı yönetici, federal bir yönetimde yoksun Suriye'ye barış gelmeyecektir. Aksi takdirde merkezi bir Suriye iç savaşın fitilini ateşleyecektir. Bu yüzden federal bir Suriye güvenlik, istikrar ve barış getirecektir konuşuyor. Yani kırk beş yıldır savaşan P K K, mantık olarak baktığımız zaman kırk beş yıldır savaşan P K K Abdullah Öcalan'la görüşme yapılacak ve hiçbir karşılık olmadan silahları bıraktık, bunu mu diyecek? Yani bu inandırıcı geliyor mu size? Bu bana inandırıcı gelmiyor.
Şimdi Suriye'de roller değişti, Suriye'de roller değişti. Benim tahminime göre bu benim yorum analizim. Gerçekten benim de bugün sevgili Rejili de bu konuyu çok tartıştık. Onu da e, bu konuda konuştuk. O ne diyor ya? Abi diyor benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Bahçeli'nin açıklaması, Bahçeli açık net bir şekilde diyor ki silahları bırakın teslim olun. Silahları bırakın teslim olun çağrısında bulunuyor Bahçeli. Ve bu görüşmeler bunun için başladı. Ve bu yönden gidiyor. Bakın dikkat ederseniz Devlet Bahçeli ve Erdoğan söylemlerinden geri adım atmıyor. Pazarlıksız devam ediyor diyor. Pazarlık olmayacak. Tek şart silahları bırakmaları olacak. Silahları bırakmadık takdirde bu iş bozulacak diyorlar. E tam da bu silahları ne için bırakacaklar? Elbette bir plan vardır. Benim tahminime göre de bu plan, bu, bu plan da sevgili dostlar Rojava mevzusu içindir. Rojava mevzusu içindir. Onu da ben bu şekilde yorumluyorum. Bilmiyorum siz ne şekilde yorumluyorsunuz. Şimdi sevgili Reji dilersen şey haberine geç. Fransa'dan Rojava'ya haberine geçelim arkadaşlar. Fransa Rojava'daki varlığını artırdı. Demokratik Suriye güçlerine destek olacak. Evet, yanlış duymadınız. Fransa Demokratik Suriye güçlerinin kontroldeki Rojava'da askeri ve siyasi varlığını artırdı. Fransa'nın Suriye'nin kuzeydoğusunda Suriye Demokratik Güçlerinin kontroldeki bölgelere hem askeri hem de siyasi varlığını arttırarak Demokratik Suriye, Suriye gücünü güçlendirme çabasının içinde. El Meyadin kanalının haberine göre Fransız güçleri Demokratik Suriye güçleri Türkiye destekli gruplar arasında bir denge sağlamaya çalışıyor ve tüm Suriye'yi temsil edecek bir hükümetin kurulması için baskı unsuru olarak hareket ediyor. Kanalın kaynakları Demokratik Suriye güçleri ilk kez Fransız yapımı olduğu tahmin edilen silahlı insansız hava araçları sahip olduğunu da duyurmuş. Yani şu anda diyor ki bu kanalın kaynakları, bu son derece önemli bir haber. Demokratik Suriye güçlerinin ilk kez Fransız yapımı olduğu tahmin edilen silahlı insansız hava araçları İHA'ya sahip olduğunu duyurmuş. El Meyadin haber kanalı şimdi Demokratik Suriye güçlerinin elinde İHA'ların olduğu söylüyor. Ve bu İHA'ların Halep'in kuzeydoğusunda bulunan Tişrin Barajı ve Karakozak Köprüsü civarında çatışmalarda kullanıldığı kaydedildi. Öte yandan Fransız hükümeti Suriye muhalefetine de mensup bazı isimler Demokratik Suriye güçlerin siyasi kolu olan Demokratik Suriye Meclisi'ni dahil etmeye çalıştığı ifade edilmiş. Bu adımın Demokratik Suriye Meclisi daha geniş bir siyasi tabanı kazandırarak Suriye'deki siyasi süreci etkili bir rol oynamasını sağlamayı amaçladığını da belirtmiş. Son derece sizce önemli bir haber değil mi arkadaşlar?
Bana göre son derece önemli bir haber. Arkadaşlar on beş dakikadır yayındayız. Bir zahmet yayını beğenebilir miyiz arkadaşlar? Bir zahmet yayını beğenmeyenler bir yayını beğensinler. Bari bin beğeniye ulaşalım. Ya bin dört kişi izliyor, sekiz yüz kişi beğenmiş. bin beğeniye ulaşalım bari. Ya bin beğeni üstüne geçelim. Hepiniz hoş geldiniz. E, bu analizler hiçbir yerde yok. Ha. Onu da sizlerle paylaşayım. E, Bahçeli haberine geçelim Reci. Bahçeli haberine geçelim. Şimdi arkadaşlar M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bugün grup toplantısında konuştu. Bahçeli'nin bakın yaptığı açıklamaya dikkatle bakın. Bakın diyor ki terör örgütün sonu gelmiştir. P K K'nın bittiği şartsız olarak açıklanmalıdır. Dev heyetiyle İmralı arasında yapılacak ikinci görüşmede P K K'nın örgütsel varlığı bittiğine, terörle bir sonuç alınmadığına, bu kanlı sayfanın birçok bedel öde-, öderek kapandığı hiçbir şart ile sürmeksizin açıklanmalıdır. Kesin ve tavizsiz beklentimiz budur. Bakın. Şartsız. Bahçeli net bir şekilde görüşünü ortaya koymuş. Şartsız diyor arkadaşlar. O zaman ne karşılığında? Hatırlarsanız iki bin on üç iki bin on beş çözüm sürecinde neler neler konuşuluyordu. Hangi şartlar konuştuğunu siz biliyorsunuz. Kürtçe ana dil eğitim, anayasal değişikliği, bir sürü maddeler konuşuluyordu. Cezaevinde bulunan tutsaklar için özgürlük isteniliyordu. Bunlar dile getiriliyordu ama şu anda Bahçeli'nin açıklaması şartsız koşulsuz silahı bırakmaları, benim de yorumum bütün her şey e, bu e, evet mesela Türkiye için Türkiye için mesela Türkiye diyor şartsız koşulsuz. Şimdi mesela diyelim ki Suriye'de bir federal yapı ilan edildi. Türkiye karışabilir mi? Evet, istese karışabilir, istese karışamaz. Karışmadığı zaman, karışmadığı zaman Türkiye'de birileri diyebilir mi niye karışmıyorsun? Diyecek ki başka toprak ya, başka ülkenin toprağı. Ben ne karışayım? Irak'taki federal yapıya karıştı mı? Karışmadı. Bakın Irak'ta da bir federal yapı var değil mi? Irak'taki de federal yapıya karışmadı. Suriye'deki federal yapıya da karışmayacak benim tahminime göre. P K K'de bütün gücünü büyük ihtimalle yapılacak anlaşma sonucu, anlaşma sonucu bu benim tahminim, e, Rojava'ya kaydıracak anlaşmanın bu yönde olduğunu e, tahmin edebiliyorum. Bakın Rojava'da değinen Bahçeli diyor ki bataklık nerede bulunuyorsa özellikle Fırat'ın doğusu meşru müdafaa ilkeleri gereği darmadağın etmesi Türkiye Cumhuriyeti'nin bir devleti, bir devlet onurudur. Y P G Suriye'de çıkarılmalıdır. Fırat'ın iki yakası terörden arındırılmalıdır ifadesini kullanmış.
Evet. Bir de mesela düşünün e, Mesut Barzani ile Mesut Barzani ile Erdoğan arasının ne kadar iyi olduğunu az çok tahmin ediyorsunuz değil mi? Mesut Barzani ile Erdoğan arası iyi. İyi. Bazen gelir çok sert eleştiriler de yaparız. Dün Mesut Barzani danışmanını gönderdi. Mazlum Kobani ile bunun görüşmesi yapıldı. E büyük ihtimalle Mesut Barzani de Türkiye ile de görüştü. Ve bu görüşmenin olumlu geçtiği söyleniliyor. Bakın, bu görüşmenin olumlu geçtiği söyleniliyor. E hal böyle olunca, hal böyle olunca aklımıza da o geliyor. Yani şu anki mevcut çözüm süreci, mevcut çözüm süreci bize onu gösteriyor. Yani bütün dengelerin Rojava olduğunu az çok anlayabiliyoruz. Düşünün mesela İlhan Ahmet e, Rojava, e, evet e, dış ilişkiler sorumlusu. Bundan on beş yirmi gün açıklaması federal yapı istemiyoruz açıklaması yapmıştı. Bakın, federal yapı istemiyoruz açıklamasında bulunmuştu. Buna benzer bir açıklaması vardı. Ama bugün İngiltere parlamentosunda federal yapı olmazsa olmaz diyor. Türkiye federal yapı olmayan bir Suriye'de barış olmayacaktır mesajı veriyor. E bir yandan İngiltere destekliyor. Amerika Birleşik Devletleri destekliyor. İsrail destekliyor. Almanya destekliyor. İtalya zaten diyor ki bir Kürt, bağımsız Kürdistan devleti kurulması lazım diyor. İtalya açık net bir şekilde bunu söylüyor. E böyle olunca büyük ihtimalle artık dengeler değişti. Bütün dengelerin değişti. Bütün şu anki e, düşünce e, büyük ihtimalle federal Rojava'da kurulacak federal bir devletin olduğunu da e, sizlerle paylaşalım. Bu da son derece önemli bir açıklama olduğunu e, söyleyebiliriz. Bakın mesela Devlet Bahçeli DEM Parti'nin yaptığı temas ve ziyaretleriyle ilgili de konuşuyor. Diyor ki DEM Parti'nin yaptığı temas ve ziyarete bizim nezdimizde müsbet seyri ve serecan halinde gerçekleşmiştir. Uslup, usul, uslup olgunluğuyla örneklere şahit olmak memnuniyet vericidir diyor. Bu kapsamda terörsüz Türkiye'nin yanında pozisyon alan, duruş gösteren, mesaj